Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte nasıl Minecraft'ta Farlands'e gidilir onu göstereceğim. İlk önce normal 1.12'yi açalım. Bunu aldırmayın. Bu arada bugün okullar tatil. Ben niye söylüyorsam. Giriyoruz. Dile de aldırmayın. Buradan girdik. Yeni dünya oluşturuyoruz. New Creative alıyoruz. Hiçbir şey ellemeden My Creative World diyoruz. Biraz zor açıldı ama bu biyomu hiç sevmiyorum ama. Bataklık iyidir. Bataklıkla yapalım. Ne? İlaç mı? Evet. Kim? Heh, tamam, açık. Gelip TP adınız neyse onu yazın. Benim adım bu. Hesap açılı. Genelde benim adım bu olmayacak. HP 1 2 3 4 5 olacak. Ama benim hesabım açık olduğu için adım durmadan buna çevriliyor. Yazdıktan sonra 12 milyon 55 700 90 ve 0 yazıyoruz. Enter diyoruz. Aşağıya düşmeden çıkıyoruz. Oyundan çıkıyoruz. Ondan sonra oyundaki beta sürümünü indireceğiz. Beta sürümündeki açacağız. Ben indirmiştim, siliyorum. Nereden sileceğim? Oyunun pek yerine gelince Burada beta sürümü kayboldu herhalde. Gelip yeni kurulum diyorum. Aşağı iniyorum. Yok olduğu için ben kapatmıştım. Oradan ayarlara giriyorum. Şunu açıyorum. Hesaplar ne? Ha. Ondan sonra tekrar yüklemeler diyorum. Buradan en aşağıya geldiğimde bakın old alfalara gidiyor. Bakın 1 2 4 1 0. Bakın old beta burada çıktı. Beta 1 old beta 1 7 3 diyorum. En altta geliyor. Oyna diyorum. Ve şu an oyunumuz açılacak. Evet. Açıldı. Buradan en üstte tıklıyorum ve olacakları görüyorsunuz. Farmland burada herhalde. Herhalde bulamadık. Siz denerseniz bulabilirsiniz. Umarım video sevmişsinizdir. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.